Dün gece kızımı evime gizli gizli sokmuşsun.
Kardeşini görmek istedi.
Sen o çocuğa dua et. Gül Hanım olmasaydı ben size yapacağımı bilirdim de.
Buyurun, karşınızdayım. Gül Hanım da yok. Elinizden ne geliyorsa.
Sen ne diyorsun lan?
Tamam sakin ol ne olur. Bak kurban olayım. Buraya ne için geldiğimizi unutma. Mevzu Reyhan değil şu an.
O gün kızımı önce Allah'a sonra sana emanet ettim. Ama sanmayasın ki babası ardını bıraktı. Sanmayasın ki sana kalacak.
Ben emanetine sahip çıkıyorum Hazar Bey. Herkesten daha iyi koruyorum onu. Benim yanımda güvende en azından.
Kesin artık. Yeter. Bütün gün Reyhan'ı mı konuşacağız? Zaten senin gibi bir adamla masaya oturmak bile zor. Ne diye yolladın lan bunu?
Projeden çekildiğimizi bildiren ihtarname. Okumadınız mı?
Okuduk. Başından beri planım buydu. Bankadan yüksek miktarda kredi çektirdin bize. Mal aldırdın ki sonradan dara düşelim. Şimdi siz çekilince banka kredisini geri istiyor hepsini.
Vallahi bankanın sizin durumunuzu riskli bulması benim hatam değil. Sizin hatanız.
Bu işi uzatırsan çok can yanacak. Açık konuş, derdin ne? Kan mı dökülsün istiyorsun?
Dökülecekse dökülsün. Ama o dökülen benim kanım olmaz Azar Bey. Onu da bil.
Senin kanını dökmek de bana farz olsun. Kimi tehdit ediyorsun lan? Oğlum sakin dedim.
Yolunu mu şaşırdın Azize? Burası kadınlara göre değil. Erkekler meclisi. Evine dön.
Azize Aslan Bey yönetim kurulu başkanımızdır. Derdinizi bir de ona anlatın.
Gene ne oyunlar çeviriyorsun?
Kara haber tez gelir değil mi Nasuh?
Uzatma. Ne istiyorsan söyle.
Sana bir teklifim var. Bankaya olan borcunun tamamını kapatacağız. Geri ödemenize bile gerek yok. Ama karşılığında bir isteğim var elbet.
Sen kim oluyorsun da bizim borcumuzu kapatıyorsun? Ben buraya para için değil, senin karnındaki ağrıyı öğrenmek için geldim. De hadi uzatma da söyle ne istiyorsun?
Şadoğlu konağını.
Benim evime göz dikiyorsun ha? Babamın atamın mirasına.
O ev borcun %1'i bile etmez.
Ben diyeceğimi dedim Nasuh. Şimdi sen de. Çıkacak mısın evden?
Sen o evden değil beni, aha kapımdaki eniği bile çıkaramazsın.
Yani mi dedi bu? Yarın banka kapınıza dayandığında haraç mezat satacaksınız. Kaç para verecekler? 3 mü? 5 mi? 10 mu? Ben burada 100 milyon dolar borçtan bahsediyorum. Ver kurtul.
Senin paran o eve yetmez. Şadoğlu yurdunu rüyanda bile göreyim deme sakın.
Çok geçmez. Kendi ellerinle vereceksin o konağın anahtarını.
İşte sana son sözüm. Daha önce nasıl yaptıysam evinden de bu şehirden de sürüp çıkaracağım seni.
Toplantı bitmiştir. Avukatlara talimat verin, işlemlere başlasın.
Babaanne, sen bu konağı niye taktın?
Şadoğulları'nın her şeyini istiyorum. O konakta Nasuh'un her şeyi.
Bu kadın konağı niye istiyor ya? Niye?
Aklınca bize gözdağı veriyor. Hani istediği ev değil de istersem evinizi de alırım demeye getiriyor.
Yo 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 yo. Bunun manası o değil.
Başka bir hırsı var.
Bunlar iyice azıttı. Köpeksiz köyde değneksiz geziyorlar. Ama bu Miran'ı indirmek artık farz oldu.
Bak Azat sakın. Sen hiçbir şeye karışmayacaksın.
Ben demeden kimse bir şeye kalkışmasın. Anlaşıldı mı? Hadi gidelim.
Çarşıda az işim var benim.
Evet.
Abi yarım saate atacağım konuma gel. Sakın geç kalma, tamam mı?
Sebep?
Ya sen dediğimi yap. Çok önemli.
İyi peki, geliyorum.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.